Evet, neyse ki vicdanlı yürekler var. Dünyanın hemen her yerinde hafta sonu Filistin'e destek gösterileri, yürüyüşleri vardı. O ülkelerden biri de Yunanistan'da sevgili seyirciler. Hem başkent Atina'da hem Selanik şehrinde Filistin'e destek yürüyüşleri yapıldı. Cuma günü, pazar günü iki ayrı yürüyüş düzenlendi. Yüzlerce kişi İsrail Büyükelçiliğine yürüyüp protesto sloganları attılar. Filistin bayrakları açıldı. Yaşanan katliama lanet okundu. Atina'ya çevirdik kameralarımızı. Hakan Turpçu karşımızda. Tabii dünyanın sesini yine dünya halkları sokaklarda, caddelerde bu yaşanan İsrail katliamı süresi boyunca aslında dile getirmeye çalışıyorlar. Her ne kadar uluslararası kurum ve kuruluşlar gerekli yaptırımları gündeme getiremese de insanlık susmuyor. İnsanlığı susturmak mümkün değil çünkü yaşanan katliam eşi benzeri görülmemiş bir katliam, hem de bu çağda. Binlerce çocuk gözümüzün önünde katledildi, binlerce kadın katledildi. 60 bini aştı hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı işte geçtiğimiz süreçte. Senden alalım mı izlenimlerini? Yunanistan'da da destek yürüyüşleri vardı Filistin'e.
Evet, soykırımcı İsrail Gazze'yi bombalamaya devam ederken birçok ülkede de Filistin'e destek mitingleri organize edildi hafta sonu boyunca. Bunlardan birisi de Filistin'e destek mitingleri yapılan şehirlerden, ülkelerden birisi de Yunanistan'dı. Yunanistan'da hafta sonu başkent Atina'da ve Selanik şehrinde mitingler yapıldı. Başkent Atina'da Cuma akşamı ve pazar günü gündüz olmak üzere iki ayrı mitingin gerçekleştirildiğini söyleyelim. Cuma akşamı da Selanik'te eş zamanlı olarak bir miting yapıldı ve yüzlerce insan ellerinde Filistin bayraklarıyla, Filistin'de destek atan sloganlarla yürüyüş yaptılar. Başkent Atina'da dün gerçekleşen yürüyüşte Özgürlük Parkı'nda buluştular ve İsrail Büyükelçiliğine kadar devam etti yürüyüş. Uzun bir yol olduğunu belirtelim bu yürüyüşün ve pazar günü dün yapılan yürüyüşü Atina'da Savaşı Durdurun İttifakı ve Yunanistan Filistin Toplumu tarafından organize edildiğini de bir parantez içinde söyleyelim. Ve İsrail Büyükelçiliği önünde yapılan protesto eyleminde ve yapılan konuşmada atılan sloganlarda şu söylendi: İsrail'in ateşkes anlaşmasını ihlal ettiğini, Gazze'de yeni bir hayat inşa etmeye çalışan sivillerin yaşadığı çadırların bombalanmaya devam ettiği altı çizildi. Haftalardır insani yardım çabalarının abluk altına alındığı ve su ve elektriğin kesildiği yüksek sesle bir kez daha söylendi dün Yunanistan'ın başkenti Atina'da ve İsrail Büyükelçiliği önünde yapılan mitingde Özgür Filistin için nihai zafere kadar mücadele edeceğiz sloganları atıldı Coşkun Özen ve bebek katili Netanyahu pankartları açıldı İsrail Büyükelçiliği önünde. Yunan polisinin de bütün bu eylemler sırasında İsrail Büyükelçiliği ve çevresinde yoğun güvenlik önlemleri aldığını da belirtelim. Evet, tüm dünyada devam eden Filistin'e destek mitinglerinin adreslerinden biri de Yunanistan'da dedik. Başkent Atina'da ve Selanik şehrinde hafta sonu mitingler gerçekleştirildi. Gazze'ye yardım ulaştırılması için çağrı bir kez daha yenilendi ve Yunanistan'ın İsrail yanlı politikaları terk etmesi, bu politikalardan vazgeçmesinin de altı bir kez daha çizildi diyelim ve sözü sana bırakalım Coşkun Özen.
Evet, teşekkürler.